Evet, bu videoda da ikinci türev testine bakacağız. İkinci türev testi nedir ve nasıl uygulanır? İkinci türev testi. Yine daha önce anlattığımız bazı, yaptığımız bazı tespitleri tekrar hatırlayalım. Hatırlatma diyelim. Hatırlatma. Daha önce bu tespitleri yapmıştık. Ne yapacağız? Şunları hatırlayacağız. İkinci türevi bir fonksiyonun sıfırdan büyükse bu fonksiyon için ne diyorduk? Yukarı konkavdır diyorduk. Yukarı konkavdır. İkinci türevinin sıfıra büyük olduğu, sıfırdan büyük olduğu yerlerde. Peki ikinci türev sıfırdan küçükse neydi fonksiyonum? Aşağı konkav diyorduk. Aşağı konkav. Bunları yine anlatmıştık. İkinci türev sıfıra eşitse ne diyeceğiz? Bu fonksiyonun bu ikinci türevinin sıfıra eşit olduğu yerlerde muhtemel, muhtemel eğilme noktasıdır diyeceğiz buralar. Eğilme noktasıdır. Yani kritik nokta gibi düşünün bir nevi. Muhtemeldir ki bu fonksiyonlar için, bu fonksiyon için bu noktalar eğilme noktalarıydı. Yani neydi hatırlayalım. Bir fonksiyonun aşağı konkavlıktan yukarı konkavlığa geçtiği örneğin. Geçtiği tam o nokta muhtemel eğilme noktasıdır. Ve ikinci türevin sıfıra eşit olduğu noktadır diyeceğiz. Peki ikinci türev testini bir fonksiyona uygularken hangi adımları takip etmemiz gerekli? Tabii ki adı üzerinde zaten ikinci türevini bulacağız ilk önce o fonksiyonun. İkinci türevini bul. Daha sonra ne yapacağız? Daha sonra ikinci türevi sıfıra eşitleyeceğiz tabii ki. Sıfıra eşitle. Daha sonra ne yapacağız? Sıfıra eşitledik, eşitlediğimiz zaman ne olacak? Sıfıra eşitlediğimiz zaman muhtemel eğilme noktalarını bulmuş olacağız, tespit etmiş olacağız. Ve daha sonra ne yapacağız? İşaret analizini yapacağız. İşaret analizi yap ve hangi aralıklarda aşağı konkav, hangi aralıklarda yukarı konkav oluyor? Bu fonksiyonun bu şekilde değerlendirmesini yap. Evet, adımlarımız da bunlar. Şimdi bir örnek üzerinde bu adımları nasıl uygularız anlamaya çalışalım. Örnek diyelim. Nasıl bir fonksiyonumuz olsun? Fx eşittir x üzeri dört eksi dört x üzeri üç artı on iki olsun. Bu fonksiyon için ne diyelim? İkinci türev testini bir uygulayalım bakalım. Hangi aralıklarda konkavmış, aşağı konkav, hangi aralıklarda yukarı konkav öğrenelim, görmüş olalım. Şimdi fonksiyonumun ikinci türevini bulayım. İlk önce tabii birinci türevini alalım. Nedir? dört x küp eksi on iki x kare bu kadar. Evet, birinci türevi bu. İkinci türevine, ikinci türevini alalım.
on iki x kare, on iki x kare eksi yirmi dört x. İkinci türevi de bu. Şimdi ne yapacağız? Diğer adımımıza geçiyoruz. İkinci türevi sıfıra eşitleyeceğiz. Muhtemel eğilme noktalarını bulabilmek için. Evet, sıfıra eşitledim. Ne yapayım? on ikiye böleyim önce. X kare eksi on iki x, yok iki x, iki x eşittir sıfır. Ne yapacağız? Paranteze alalım. X eksi iki, x parantezinde x eksi iki eşittir sıfır, x eşittir sıfır ve x eşittir iki olarak iki tane muhtemel eğilme noktası buldum. Muhtemel eğilme noktası. Şimdi ne yapacağız? Tablomuzu yapacağız. İşaret analizi. İşaret analizini yapacağız. İşaret analizini nasıl yapıyorduk? İkinci türev fonksiyonumun işaret analizi. Bir çizgi çiziyoruz sadece ve bu çizgi üzerinde analiz yapacağım noktaları işaretliyoruz. sıfır ve iki sırasıyla ve daha sonra ne yapıyoruz? İşaretine bakıyoruz. Sıfırdan küçük bir değer için bu fonksiyonda bir şey yazarsak yerine ne olacaktır? Küçük bir değer için eksi bir yazın mesela. Eksi bir yazarsak on iki artı yirmi dört, otuz altı. Demek ki artı olacak sıfırdan küçük bir değer için. sıfır ile iki aralığı için ne olacak? bir yazın yerine ne olacak? Eksi bir değer alacak. Evet. ikiden büyük bir değer için yazarsanız da ne yazın? yüz mesela. yüz yazalım. Artı olacağı çok belli. Evet. Demek ki işareti bu şekilde gerçekleşecek ikinci türevin. Peki ne dedik? Ee, buralarda ikinci türevin sıfırdan büyük olduğu yerlerde yukarı konkavdır dedik. Yukarı konkav. Yani şöyle bir şey olması lazım. Burada ikinci türevin sıfırdan küçük olduğu yerlerde nasıldır fonksiyon görünümü? Aşağı konkavdır. Yani burada da şöyle bir hale geçiyor olması gerekiyor. Ve iki, üç, ikinci türev burada da sıfırdan büyük ve burada da tekrar bu hale geçiyor olması gerekiyor dedik. Evet, bu şekilde canlandırmamızı da yapmış olduk. Ve hangi noktalarda, hangi aralıklarda yukarı konkav, hangi aralıklarda aşağı konkav bunu değerlendirmiş olduk fonksiyonumuz için. Ve muhtemel eğilme noktalarım da nedir? Bunlar artık muhtemel değil, hakikaten eğilme noktası. Neden? Çünkü bakın yukarı konkavlıktan gerçekten aşağı konkavlığa geçiyor fonksiyonum. Dolayısıyla burası eğilme noktasıdır bir. Ve ikiyi de gördüm ki artık aşağı konkavlıktan yukarı konkavlığa geçiyor. Demek ki bu da eğilme noktasıdır diyeceğiz fonksiyonumuz için. Demek ki fonksiyonum için eğilme noktaları nelermiş? Fonksiyonda x yerine sıfır yazarsak tabii ki yukarıdaki ana fonksiyonda neyi buluruz? on ikiyi. Ve de x yerine iki yazarsak neyi buluruz? iki üzeri dört on altı eksi dört çarpı sekiz eksi on altı artı on iki eksi dört. Demek ki neymiş diyeceğiz? sıfıra on iki ve ikiye eksi dört noktaları fonksiyonum için eğilme noktalarıdır diyeceğiz. Eğilme noktası neydi? Ee, mesela yukarı konkavlıktan aşağı konkavlığa ya da aşağı konkavlıktan yukarı konkavlığa geçtiği yerdir diyeceğiz. Evet, ikinci türev testi de bu şekilde. Bu videoda bu kadar olsun. Bir sonraki videoda biraz başka bir konuya geçeceğiz. Sonsuza giden limitlere bakacağız.